Görüyoruz, izliyoruz, oynuyoruz. Peki ne kadar biliyoruz? Nedir, nasıl oynanır? Başlıyor. Merhaba sporcu. <laughs> Değişik bir top değil mi? Bu bir florbol topu sporcu. Hazırsan başlayalım mı? Hadi bakalım. Florbol, 40 metre uzunluğunda ve 20 metre genişliğinde, zemini genelde plastik veya parke kaplı düz bir alanda oynanır. Etrafı 50 santim yükseklikte kenar panelleriyle çevrilen oyun alanı, tam ortasından bir çizgiyle ikiye bölünmüştür. Kalelerin etrafında sadece kalecilerin durabildiği 4 metreye 5 metre kale alanı bulunmaktadır. Florbol, 5 saha oyuncusu ve bir kaleci olmak üzere 6'şar kişiden oluşan iki takımla oynanır. Florbol'da oyuncular ellerindeki sopalar yardımıyla topa vurarak rakip kaleye doğru ilerlemeye çalışırlar. Saha oyuncularının kullandığı sopanın boyu 1 metre 20 santimdir. Kalecilerde sopa bulunmaz. 72 mm çapında 23 gram ağırlığındaki florbol topunun içi boştur ve üzerinde 26 adet delik bulunmaktadır. Oyun orta çizgiden yapılan santra ile başlar. Florbol'da oyuncuların topa ayakla vurmaları serbesttir. Ancak bu vuruş pas vermek amacıyla yapılamaz. Oyunda sadece kaleciler elleriyle topa müdahale edebilirler. Kaleci 3 saniye içinde topu elinden çıkarmalı ve attığı top kendi yarı sahasında bir kez yere değdikten sonra rakip sahaya geçmelidir. Florbol'da oyuncuların birbirleriyle teması yasaktır. Kural ihlalinde serbest vuruş, penaltı ya da dakika cezası kararı verilmektedir. Dakika cezası alan bir oyuncu, belirtilen süre boyunca saha dışında beklemek durumundadır. Sayı olması için oyuncuların topu sopayla vurarak rakip kaleye sokması gerekir. Tebrikler sporcu. Maç sırasında her zaman ve sınırsız sayıda oyuncu değişikliği yapılabilir. Florbol'da her biri 20 dakika olmak üzere toplam 3 devre oynanır. Her devrenin sonunda takımlar kale değiştirir. 3 devre sona erdiğinde skorda eşitlik olması durumundaysa uzatmaya gidilir. Uzatma devresinde altın gol kuralı geçerlidir. Yani takımlardan birinin gol atmasıyla maç son bulur. Son yılların hızla gelişen salon sporlarından florbol'u kısaca ele aldık. Teşekkürler sporcu. Hoşça kalın.